Merhaba değerli arkadaşlar. Yine gündemle ilgili önemli bilgilere, haberlere ulaştık. İyi makamda olan e, büyüklerimizden, görevlilerden e, bununla ilgili bilgiler aldık atamalarla ilgili. Bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ama bundan önce e, Ankara'da görüştüğüm İsmail kardeşimle e, Emel kardeşime e, yani teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. E, daha önce de görüşmüştük. E, yine onlarla da görüştük. Onlara söylediğim şeyi buradan sizlere de e, aktaracağım arkadaşlar. Onlar da izliyorlarsa bu şekilde buradan onlara söylediğim şeyleri onlar da tekrardan duymuş olurlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bunun öncesinde şöyle Ali Yalçın'ın bir e, tweet'i vardı. Bugün için arkadaşlar takip edebilirsiniz. Saat yirmi birde yirmi beş Mayıs iki bin yirmi iki Çarşamba Genel Başkanımız Ali Yalçın atama bekleyen öğretmenlerle Twitter sohbet odasında bir araya gelecek. Şimdi arkadaşlar atama şöyle olacak dedik, böyle olacak, zamanı var. Biz de o yani bilgi aldığımız bürokratlara, görevlilere sorduk. Bize arkadaşlar yani şöyle olabilir, böyle olabilir şeklinde söylediler. Biz de sizlere bunları aktardık gün be gün. Yani aldığımız bilgileri sizlere olduğu gibi elimizden geldiğince aktarmaya çalıştık. Ha inanan arkadaşlar olmuştur, inanmayan olmuştur. Ya bizim kimseyi inandırmak gibi bir gayemiz yok. Bunun da altını çizmek istiyorum. Takip etmek isteyen, inanan arkadaşlarımız e, takip edebilirler. İnanmak istemeyen, beğenmeyen arkadaşlarımız da takip etmek zorunda değiller. Dediğim gibi kimseyi yani inandırmak, ispat etmek zorunluluğu taşımıyoruz arkadaşlar. Bu da böyle bilinsin. Şimdi arkadaşlar görevlilerle konuştuk, bilgiler aldık farklı kişilerden. Genelde arkadaşlar herkesin dediği şey, bunu zaten biliyoruz. Okul öncesi ağırlıklı bir atama olacağını zaten biliyoruz. Yani bunu aylar öncesinden konuştuk, söyledik. Yani kanalda bununla ilgili yüzdelik dilimler de var. Hala ben e, o yüzdelik dilimlerin uygun olacağı e, kanaatindeyim. Görüştüğümüz kişilerde, bilgi aldığımız kişilerde yani aşağı yukarı yaklaşık olarak onlar da o şekilde e, yorumda bulundular. Şimdi arkadaşlar yüzde yirmi beş yani bir oran verilebileceği üzerinde duruluyor okul öncesine.
Yani yüzde yirmi beş orandan bahsediliyor. Yani bu konuşuluyormuş arkadaşlar. Yani yüzdelik olarak vermek gerekirse. Yani toplam sayı konusuna da geleceğim. Örneğin yirmi beş bin toplam kontenjan verilirse arkadaşlar ortalama olarak altı bin civarında bir kontenjan alabileceği üzerinde duruluyor okul öncesinde. Bu da seçenekler arasında, yani bakın altını çiziyorum. Bu da seçenekler arasında. Peki toplam kontenjan üzerinde tam bir mutabakata varılmış değil. Arkadaşlar bakın altını çiziyorum. Hala da toplam kontenjan üzerinde tam bir mutabakata varılmış değil. Yani bunu muhtemelen yani son şekli verildikten sonra Cumhurbaşkanı'ndan duyacağımız yönünde. Yani o e, bu konularla haşır neşir olan görevliler bile, yani üst makamlarda olan e, devlet büyükleri de e, aynı şekilde düşünüyorlar. Yani bunu muhtemelen sayıyı Cumhurbaşkanı'ndan duyacağız. Arkadaşlar bütçe doğrultusunda bir sayı olması değerlendiriliyor. Arkadaşlar yani bütçe doğrultusunda bir sayı olması değerlendiriliyor. Bu da arkadaşlar e, üzerinde durulan genel kanı toplam on beş yirmi beş bin arası bir atama üzerinde konuşuluyor. Seçenekler arasında bu ihtimalin daha çok üzerinde durulduğu söylendi. Arkadaşlar yine diyorum, yani on beş yirmi beş bin arası bir atama üzerinde konuşuluyor toplam. Yani yirmi beş bin olarak yukarıda ben bir rakam verdim. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu civarda bir rakamlar. Hani bu Twitter'da e, platformlar var. Atamalarla ilgili e, etkinlikler yapılıyor. Çok güzel etkinlikler oluyor. Ben de yakından takip ediyorum bunları. Destekçisiyim. E, fakat yani elli beş bin atamalardan bahsediliyor. Arkadaşlar ütopik. elli beş bin yani zor arkadaşlar. Ben e, konuştuğum e, kişilere de bunu sordum. E, yani elli beş bin olma ihtimali var mı? Ya da kırk bin, elli bin atama gelme ihtimali var mı diye de e, bunları da sordum arkadaşlar.
Yani bu bilgi aldığım insanlara da onlar da yani çok çok uzak bir ihtimal olduğunu söylediler. Öyle söyleyeyim. Yani olma ihtimali çok düşük e, olduğundan bahsedildi. Yani kırk bin ve üzeri bir atamanın. Yani genelde dediğim gibi on beş yirmi beş bin arasında konuşulduğu söyleniyor. Benim aldığım bilgilere göre de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer bir husus, e, yani sohbetimiz esnasında şuna da değinildi. E, bir e, görevliyle konuştuğumda arkadaşlar bir de yani şunun da altını çizmek istiyorum. Yani bana yani isim sormayın. E, yani bu konulara girmek istemiyorum. Dediğim gibi e, beğeniyorsanız takip edebilirsiniz. Yani istemiyorsanız takip etmeyebilirsiniz. Ben aldığım bilgileri sizlere elimden geldiğince aktarmaya çalışıyorum. Yani izleyip izlememek size kalmış. O şekilde söyleyeyim. Şimdi bir de şu söylendi. Arkadaşlar görevlilerce uzak köylere ilkokul açılma durumlarından dolayı bu resmi yazı tüm okullara gönderildi. Arkadaşlar ben kendim de gördüm. İl, ilçe milli eğitimlere dağıtımı yapıldı yazını. Değişen yönetmelikle beş öğrenci için açılabileceği, yani il ve ilçe milli eğitimlere bu geldi arkadaşlar. Yazı haberini yapmıştık zaten daha önce. Yani dağ köylerine bir ana sınıfı öğretmeni, bir ilkokul öğretmeni olacak şekilde planlamalar var. O yüzden sınıf öğretmenliği de iyi bir kontenjan alacağı öngörülüyor. İhtiyaç da olduğu için yüzde on beş civarlarında, yani bu oranlarda kontenjandan dilim alabileceği varsayılıyor arkadaşlar. Çünkü şimdi beş öğrenci için eskiden bu en az on öğrenciydi. on öğrenci olmadığı için ilkokullarda taşımalı eğitim yapılıyordu. Şimdi bu beş öğrenciye düşünce mesela altı yedi tane e, öğrenci olan köyler vardı. Onlar taşımalı eğitimle başka bir merkez köy okuluna getiriliyordu. Yani bunun biraz detayları da var. Çok fazla girmeyeceğim ama beş öğrenci düşmesi, yani e, söylenen şu atıl durumda olan, şu anda virane olan okulların e, tadilatının yapılacağı, bununla ilgili bir bütçe oluşturulacağı, muhtarlara bunlarla ilgili görevler verileceği e, konuşuluyor. Bununla ilgili çalışmaların yapıldığı da, yapılmaya başlandığı da e, söyleniyor arkadaşlar. yirmi beş binde yaklaşık üç bin beş yüz dört bin civarı oluyor. Yani sınıf öğretmenliği de iyi bir e, şey alacak arkadaşlar. Kontenjan alacak buradan.
Yani şu anda atıl durumda virane olan köy okullarının yeniden canlandırılacağı, bunun için çalışmaların başlatıldığı söylendi. Aynen arkadaşlar, buralarda da eğitim öğretime başlanacağı vurgulandı. Bununla ilgili zaten dediğim gibi il ilçe milli eğitimlere yazı e, gönderilmeye başlanmış. Bununla ilgili bir çalışma e, önümüzdeki günlerde e, daha da somut bir şekilde, net bir şekilde zaten haberini de duyarız, görürüz de. Ama dediğim gibi bu yönetmelikle beraber yani bu uzak dağ köylerine okul e, olmayan ya da olup da artık kullanılmayan, mutlaka sizin de etrafınızdaki köylerde vardır böyle okullar, e, görmüşsünüzdür. E, bu okulların açılacağı ve bununla ilgili çalışma yapıldığı biliniyor arkadaşlar. Zaten yazıda da onu görmüştük değişen yönetmelikte. Yani bu e, bazı arkadaşlarımız da soruyorlardı bunu. E, şimdi bir tane ana sınıfı e, olmaz arkadaşlar oralarda. Yani mantıken de e, yani bir ana sınıfı bir ilkokul öğretmeni birleştirilmiş sınıf şek- şeklinde ilkokul öğretmeni, yani sınıf öğretmeni derslerini anlatacak. Ana sınıfı da kendi e, okul öncesi öğrencilerine dersini anlatacak. O yüzden de buradan sınıf öğretmenleri de e, yani iyi bir e, pay kontenjan alacağı benziyor. Bu şekilde söyleyelim arkadaşlar. E, her şey arkadaşlar gönlünüzce olsun. Hepinizin hakkında hayırlısı olur. E, yine bir güncel haber geldiğinde, bir bilgi aldığımızda yine buradan paylaşacağız diyelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi